Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ev tarzı vlog bir şey çekiyorum işte. Kapısı durun. Şöyle. Durun. Şöyle arkadaşlar. Sakın halı gelince bunun üstüne binmeyin. Çok tehlikeli. Kafanızı yararsınız. Arkadaşlar bakın duramıyorum. Arkadaşlar duramıyorum. Sakın denemeyin. Arkadaşlar vlog tarzı. Bunu yapıştırayım şuraya kamerayı. Ay. Durun saçımı düzeltip geleyim. Bakın. Bugün eğer dışarı arkadaşlar öbür videomda iki teker sürmüştüm. Korkut abim korkuttu beni ya. Abim beni korkuttu. O yüzden o yüzden düştüm. Yoksa ben sürerdim oraya kadar. Abim yüzünden düştüm. Bak size gösterecektim. Abim geliyor. Vuuu diye korkutuyor ya. Bak bunu. Aa. Arkadaşlar neyse İşte bugünkü videomuz bu kadar değildi. <laughs> Arkadaşlar ben hep video atmıyorum. Bir tane kişi demiş ki abi neden video atmıyorsun? Neyse yapacağız. Yapacağız. Arkadaşlar bu arada ben altı yaşındayım. beş yaşından altı yaşına girdim. Çok mutluyum. Aynı altı yaşındayım ya. yedi yaşına ne zaman? Ama arkadaşlar kışın var ya ben beş yaşındaydım. Umarım iyi kar oynamışımdır. Umarım iyi kar oynamışımdır kışında. Ne güzeldi. Elime çorap takıyordum oğlum ben. Elime çorap takıyordum. Elime çorap. Çorap çorap.
Dur lan, açılmıyor. Ah. Arkadaşlar iki yüz bin like gelirse bunu ağzına kadar doldurup dikleyip bitireceğim. iki yüz bin like ya da beş bin like gelsin. elli ya da beş bin like gelsin. Bunun ağzına kadar dolduracağım. Böyle dikleyeceğim bak şöyle. Arkadaşlar siz sakın denemeyin. Bunu sabahtan beri ben böyle giyireceğim mi? Oh, çok. Arkadaşlar söz verdim, beş bin like'da dibine kadar dolduracağım suyu bitireceğim. Bitiremedim. Bit ama bitireceğim. Dur lan şunu da bitireyim. üç dur üç iki bir ve sıfır. Arkadaşlar bitirdim, yemin ediyorum karnım ağrıyor. Siz sakın denemeyin. Kusabilirsiniz. Ben zor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Kanalıma abone olun. Bunu dibine kadar bunu dibine kadar dolduracağım. Ve beş bin like hazırlayın. Ve atın bana. Ve atın bana. beş bin like at. beş bin like'da görüşürük. Arkadaşlar, TikTok'taki soda çan giyiriyordu. Bak şöyle. Ben yapamıyorum. Arkadaşlar hadi bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimlerini açın ve beni beğenin ve ve beni beni dur lan. Arkadaşlar kapanışını şöyle yapıyorum. Dur olmadı. Şuna vur.